We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir balık avı macerasıyla birlikteyiz. Yanımda ortağım, kardeşliğim Yunus var. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yaparken tekrardan bir kayda alırım. Şu an bir arabayı park edeyim. Hadi bakalım şimdiden rastgele. Ne diyorsun?
Başarılar.
Afyon'u daha patlamamış Yunus. <laughs> Evet dostlar, şimdi de kahvaltıya geldik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra avlanacağımız bölgeye geçeceğiz inşallah. <laughs> Hadi bakalım. Rastgele. Vallahi yolu efsane olmuş. Evet dostlar, buranın yolu önceden çok berbattı. Takır tukur takır tukur gidiyorduk. Allah razı olsun buranın belediyesinden. <laughs> Şu yola bakın maşallah yağ gibi. Efsane yol yapmış adamlar. Yani buradan bu da bir teşekkür videosu olsun. <laughs> Nasıl olmuş yolunuz?
Başarılı. Müthiş.
Hep buradan böyle tak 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 arabanın ön takımını burada bir yiyorduk. <laughs> Evet, şimdi avlanacağımız bölgeye gidiyoruz. İnşallah oraya kadar yol böyle oh yapılmıştır. Hayırlısı bakalım. Gölete geçince videoyu alırız arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi oltaları ayarladık, attık güzelce, suyla buluşturduk. Avlanacağımız meraya da geldik. Kardeşim Yunus şimdi şamandıraya, şu karşı yerde canlı balık satılıyor. Tatlı su sardalyası. <coughs> Şimdi Yunus canlı yem takacak şamandıraya. Benim şamandıra suda.
20 gram şamandıra kullanıyoruz. 4 gram ağırlık. Stopelli mutopelli güzel bir şey yaptım. Nasip de varsa <laughs> bu kadar. <laughs> Hadi bakalım. Tak. Çok değil mi onun derinliği? Biraz çok. Çok vermişsin derinliğini. Şu etrafı göstereyim mi? Hadi bakalım. Bismillah de salla. Otun içine düşmedi değil mi? Hayır. Dur, dikilecek şimdi. Dikilmesi lazım. Bekle. Heh. Ne güzel dikildi lan öyle. <laughs> Bak benimkini oynuyor bak bak. Bak bak bak. Aynen. Bu gölde Amerikan levre, perch, turna, İsrail sazanı, neydi onun adı? Bir balık türü vardı ya la. Aha şu balığa bak Yunus. Gel gel, çok değişik bir balık var la. Akvaryum balığı lan o. Harbi bak bak. Bak.
Bak.
Harbi akvaryum balığı ha.
Lepistes misin?
He la, harbi lepistes ha. Cidden bak. Lan şey lan lepistes da. Şu şey cinsleri var ya.
O lepistes de öbürleri kaldı.
Harbi lepistes ha.
Her şeyi salmışlar maşallah.
Evet dostlar, gölette lepistes var.
Bu renklilerden de vardı ya burada.
Bak burada şeylerde de gördüm. Neydi onun adı? Japon çeşidi vardı ya la. Unuttum şimdi adını da, bu sinek sekin mi bir şey diyorlar buna. Lepistes ırkına. Ana gölette harbi lepistes var ya la. Gambusyalar da var. <laughs> Şunu yakalayabilirsem kayda çekerim. Çok değişik bakın. Irkına şöyle. Bakın görüyor musunuz mu şu an? Gidiyor bakın. <laughs> Evet dostlar, inşallah geldikçe kayda alacağım. Şu şekilde dün bir malzemeler aldım. Şöyle bir rapalamız var. Ondan sonra böyle küçük boy kurtlarımız var. Kaşık aldım. İlk turnaya tuttuğum kaşık.
İlk turna aldım kaşık. Dün bir dünya yine malzeme aldık. Bakalım şimdi denemelerini yapıyoruz. Şamandıramız suda, diplerimiz suda. Hadi bakalım rastgele. Evet dostlar, şimdi vuruyor. Taktın büyük mü balık?
Evet, ufak canlı.
O benimkine de vurdu bak.
Evet. Sabahtan döndü canlı öyle yapamaz.
Aynen öyle. Dur bakalım. Evet dostlar, levrekte trofemi yakaladım.
Allah düştü.
Ha, düştü zaten.
Tut bakayım mı?
Dur lan, bu var ya keser atar vallahi. Bayağı büyük bir levrek. Dur yıkayayım. Şuna bir bakın. Maşallah. Hayatımda tuttuğum en büyük levrek. Şimdi bunu alıkoyuyoruz. <laughs> Evet dostlar, şimdi bir yaylı takımımız var. Burada eskiden sazanla çıkıyordu. Şimdi sazana deneyeceğiz bakalım. Nasipse inşallah gelir. Mısır vardı, mısıra vurmadı. Bir de dedik ekmek içi deneyelim. Sahte yemler de var. Denemekten zarar gelmez. De böyle deneyelim.
İyi.
Aşırı bir dalga çıktı. Dalga da şamandırayı zorluyor ya. Diğer şamandıra nerede? Hah, orada. Balıkları göstereyim. Balıklar da burada. İki tane levreğimiz var. Turnanın birini saldık. Küçüktü turna. Şu levreğe bakın maşallah. Şu yanında küçücük kaldı. Gitti o. <laughs> Allah seni var ya. Oğlum o nasıl bir olta atışı lan? <laughs> Sağlam koparttın.
Ama iyi gitti ha.
Sağlam gitti. Bayağı bir gitti. 200 metre rahat gitti. Hadi bir yeni takım yapalım. Evet dostlar, şu an çok değişik bir olay var.
O ne lan?
Arı helikopter böceğini yakalamış. Bak.
Kim?
Arı arı.
Hı.
Helikopter böceğini yakalamış bak.
Hı.
Görüyor musun nasıl sokuyor bak. İneğe bak. Vay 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 şerefsiz.
Kimin gidin burada? Gidin başka yerde oynayın.
Yavaş.
Dur oğlum bak.
Daha yeni de turna sağlam saldırdı. Şuna bakın. Hayvana ne yapmış.
Yalan, at yalan.
Şuna bir bak.
Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Evet. Neyse böyle bir atayım. Bakalım inşallah gelir.
Evet abi.
Evet dostlar. Bölgeyi değiştirdik. Daha yeni şu kısımdaydık. Şimdi şu otlukların oraya geldik. Belki burada yatıyordur diye balık.
Kim
<laughs> Kaç tane aldık levrek?
15.
Bir 4-5 tane levrek aldık. Turna aldık. Saldık zaten. Küçük geliyor turnalar. Bakalım büyük bir şey gelirse haydi alırız.
Falan.
Alırız. <laughs>
Amcamın oğlu dedi ki bir balığa,
Bayağı da kalabalık ha.
bir balığa gidelim.
Yunus balık alamadı. Biraz kafayı yedi.
Ben öldüm tutturdum.
Bugün benim nasibim açık maşallah. Bayağı ben tuttum. Yunus kardeşliğim.
Bir bok tutalım.
<laughs> Bekliyoruz öyle. <laughs>
Amcamın oğlu dedi ki
Hadi bakalım rastgele bize.
nasip ne varsa var.
<laughs> Şunlara bir bak la.
Gel lan buraya.
Yunus sizin koyunlara gider la bu <laughs> bunlar.
Ya nereye gidiyorsun? Sokak köpeği.
Şunlara bir bak bir. Eniklere bir bak. Oğlum şu şamandıralarda bir hareketlilik var ama bak. Şu seninkinde var bak Yunus inşallah.
Tepesinde helikopter böceği var. Oyna.
Lan.
Bak.
<laughs> Şunlara bir bak.
Şuna bir bak şuna. Şuna gel şuna.
Sıkıntıdan şeyi temizliyor. Çantayı.
Daha ne istiyorsun oğlum işte temiz temiz olsun. Dur oğlum.
Şükürler olsun lan.
Vallahi şeytanın bacağına geldim.
Bakayım. İyi ufak. Göster şöyle.
Al oğlum işte şu kadar halat pipi kadar.
Sal.
Hadi bakalım rastgele. Göl var ya çarşaf gibi oldu ha. Evet dostlar, Yunus bir tane daha aldı turna. <laughs> Hadi bakalım sal. Ben de tam at çek yapıyordum. Ben de tam at çek yapıyordum. Göl çarşaf gibi oldu. Ufaklığı geri suya iade edeceğiz. <laughs> Yutmuş mu? He? Yutmuş mu? Elini sokma lan ağzına. Neyse ben çalışayım hadi atçıya. Hadi bakalım rastgele. Olmaz. Evet dostlar, bir pörç aldım. Var var bende. Böyle bir ufak pörç aldık.
İyi maşallah.
Diğer tarafta. Çok karanlık çıkıyor lan. Neyse bunu yo alıkoyacağım bunu. Hadi bakalım rastgele. Evet dostlar, oltaları topladık. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Yakaladığımız turnaları geri suya iade ettik. Şu an burada şöyle bir levreğimiz var maşallah. El kadar rahat bir kaç santim vardır la? Dur bakayım bir. 30 santim var la bu levrek.
Var var.
30 santim var. Şu şekilde levrekleri alıkoyduk. Maşallah. Şimdi bakalım bunları folyoda.
Akşam yapacağız.
Evet.
Videonun devamı gelir.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım. Tüm oltası suda olanlara rastgele. Evet dostlar. Şimdi göletin kenarında balıklar yaparken bir tane sazan geldi. Oltamıza İsmail kardeşliğim yapıştırdı hemen. Şimdi bunu ne yapacaksın İsmail?
Alacağız.
Suya salacaksın. Hadi bakalım.
Evet, iade.
Ha? Nasıl Hasan abi?
Aynen.
Güzel. Hadi bakalım. Şöyle bir şey yap bir. Sal bakalım. Suya doğru at İsmail. Ora önü yosun.
Atıyor.
At at. Heh. Hadi bakalım rastgele.